Hiçbir şey yok. Aklıma gelmedi.
Nedir bu? Var mı bulan aklına bir şey gelen? Nedir Sezer?
Kereste olabilir.
Kereste. on beş Ece. Annem.
Çerçeve.
Çerçeve. üç numara Aynur annem çerçeve dedi. Kelimeyi görelim.
Bir telefon alırım değil mi?
Efendim?
Bir telefon alırım.
Tabii ki sıfır, beş yüz.
Çerçeve mi vereceğim?
Ya bir kere şunu hemen koyalım. Kaybetmedin.
Yo yo kesinlikle kaybı.
Ha.
Buraya gelmek, şurada olmak bile çok önemli. Sizi tanıdım, herkesi tanıdım buradakileri. Seyirciler, yarışmacılar, herkes. Fatma Gül Hanım.
Kart borcunun da yüzde altmışını kapattık.
Aynen öyle. <laughs>
Kırmızıyı mı seçerdin?
Herhalde çünkü uzun yani gelmeden önce de hep kırmızı diyordum. Kırmızı benim favori rengimdir.
beş, dört, üç, iki, bir.
Üzülmedim.
Peki Abdurrahman'ın eşinin hep e, içinde, içine doğuyormuş galiba. Ne, ne doğmuştu? Sarı.
Ben sarı demiştim ama.
Sarı kime gitmişti bizde? Ta- Tanju Baba'ya mı?
Erdem de sarı diyordu.
Hüseyin seçmişti.
Yeşil, yeşil.
Ha, Hüseyin sarıyı seçmişti. beş.
Yeşilde.
Mavi Fatma Gül'ündü. beş. Ben seçmemiştim. Kalan banaydı.
Size kalmıştı.
Keşke yarışsaydım ben.
Teşekkür ederim her şey için, sağ olun.
Çok teşekkürler geldiniz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Yurda!